Size Dyson'ın makinesinin şu ucunun ne işe yaradığını göstereceğim. Ucunun adını tam ben de unuttum ama şöyle alttan göstereyim. Bu dönerek yerdeki kılları, tüyleri alıyor. Özellikle bu evde kedi, köpek gibi hayvan besleyenler için uygun. Biz beslemiyorduk. Yıllardır da kullanmıyorduk. Fakat halıları yeniledik. Üzerinde şöyle elimizi yaptığımız zaman bakın şöyle acık yapıyorum. Bir sürü kıl tüy çıkıyor. Pantolona ora buraya yapışıyor. Dedik bunu bir deneyelim. Hem de ihtiyacı olan varsa nasıl çalışıyor görsün. Makinamız yaklaşık 10 yıllık bir makine Dyson'ın. Şöyle çalıştırıyorum şimdi bakın. Şu anda dönmüyor bakın. Dönmüyor. Burada bir aparat var. Bunu çekiyoruz şöyle kendimize doğru. Evet. Dönmeye başladı bakın. Şimdi şöyle şeyi de çekelim. Bakın boş. Şu anda haznemiz boş. Bir tane halıdan ne kadar kıl tüy çıkacak beraber az sonra göreceğiz. Tabii bunu yaparken yavaş yavaş yapıyoruz şöyle. Yavaş yavaş çektirelim şöyle. Bir anda hızlı hızlı böyle böyle yapmak yok. Ağır ağır yapacak. Bakın içindeki mekanizma da dönüyor. Şöyle yakından çekersek bakın dönüyor. Biraz bastırırsanız duruyor. Hafifçe normal tutuyoruz yani. Bastırmadan şu anda ağır ağır çekiyorum. Burada çekim ara vereceğiz. Daha sonra halı bitince bakacağız orada ne kadar kıl tüy toplamış. Bakalım. Evet. Süpürmemizi bitirdik. Yaklaşık bilmiyorum da kaç dakika olmuştur hep böyle süpürmeye başlayalım. 5-6 dakika olmuştur. Süpürdük şöyle yanına, enine, dikine süpürdük. Hemen toz hanemizi çıkarıyoruz. Dyson'ın güzelliği toz şeyi yok yani torbası yok. Direkt bu şekilde yıllardır kullanabiliyorsunuz. Şöyle hemen bunu çöp poşetine dökeceğim ben. Evet, hemen açalım. Bakın açması da kolay. Şöyle basıyoruz. Hemen açıldı şöyle. Torbası yok. İçindeki bir halıdan biriken bu. Daha önceden bu halıyı süpürmüşler ha. Başka bir süpürgeyle bu ucundaki aparatı kullanmadan süpürmüşler. Şimdi bunun ne kadar olduğunu nasıl anlatacağız? Elimizi sokalım şöyle de. Bakın. Bir tane halıdan çıkan havlar. Sıfır halı bunlar. Kullanılmamış havlar bu şekilde. Yerdeki tabii o evcil hayvan besliyorsanız özellikle bütün kılları, tüyleri çok rahatlıkla alıyor. 3 halı süpürdüm ben. Ve çıkan poşet bakın şu kadar hav çıktı oradan. Tekrar ediyorum, daha önce normal uçla süpürülmüş bir halıydı bunlar. Ekstra böyle dövmeyle çıkan olay bu. Dyson biraz pahalı. Evet ama işinin hakkını veriyor mu? Yani bence veriyor. Paraya değer mi? Değer. Daha önce Philips falan da kullandık biz ama değil. Nerede? Reklam parası alıyor gibi olacak da. <laughs> Dyson en iyisi.